Türkiye'nin en zengin iş adamının sahibi olduğu şok marketlerde uzun zamandır tam bir aracı firma skandalı yaşanıyor. Gıda Dedektifi olarak daha önce de hal kayıt sistemi beyanları kapsamında yayınladığımız verilere göre Yıldız Holding halka açık bir şirket olan şok marketlere halden meyve ve sebze alım satımı yaparken farklı firmalar ve bağlantılı kişiler üstünden fahiş karlar elde ediyor. İsterseniz uzatmayalım ve sadece dün girdiğimiz bir şubede karşılaştığımız aracı firma rezaletlerine bir bakalım. İlk olarak şok marketlerde altmış dokuz nokta dokuz liraya satılan gördüğünüz bu Charleston biberlerin halden aslında otuz liraya alındığını görüyoruz. Bu biberleri otuz liraya alan Yıldız Holding'in aracı firması şok marketlere neredeyse yüzde doksan kar yaparak elli altı küsür liraya satıyor. Şok marketlerse bu biberleri mağazacılık giderleri, personel harcamaları ve bunun gibi giderler de dahil olmak üzere yüzde yirmi dört kar yaparak raflarına koyuyor. Aynı mağazada kilosu yirmi bir buçuk liraya satılan patateslerin ise üreticiden sadece altı nokta üç liraya alındığı anlaşılıyor. Yine Yıldız Holding'in aracı firması tarafından ucuza alınan patatesler şok marketlere yüzde yüz karla satılıyor. Şok marketlerse ürüne yüzde yetmiş beş kar ekleyip öyle satışa koyuyor. Böylece üreticiden kilosu altı nokta üç liraya alınan patateslerin fiyatı market reyonunda yirmi bir buçuk liraya, yani yaklaşık üç buçuk katına yükselmiş oluyor. Aracı firma oyunları bitmiyor. Sadece kendi firmaları değil, bağlantılı oldukları kişilerin firmalarını da bu aracı oyununda kullanıyorlar. Yine aynı mağazada kilosu altmış dört nokta dokuz liraya satılan elmaların üreticiden sadece on yedi buçuk liraya alındığı ortaya çıkıyor. Bu sefer ürünü alan Uçak Kardeşler firması yüzde yüze yakın kar ekleyerek ürünleri Murat Ülker'in bağlantılı olduğu M K Sebze Meyve firmasına satıyor. O firma ise yüzde elli kar ekleyip elmaları şok marketlere kırk beş liraya veriyor. Şok market ise elmalara yüzde kırk dört kar ekleyerek raflarına koyuyor. Böylelikle üreticiden on yedi buçuk liraya satın alınan elmaların fiyatı tüketiciye ulaşana kadar birilerini zengin etmek suretiyle tam üç nokta yedi kat artıyor. Göz göre göre yapılan bu aracı firma skandalları bitmek bilmiyor. Her gün on binlerce mağazada, onlarca çeşitte, tonlarca üründe kilogram bazında yüzde yüz ve üstü kar oranlarıyla halka açık şirketlerden ve dahası sizin cebinizden yaptıkları karlarla caka satan zengin iş adamlarına ülkemizde hiçbir kurum ve kuruluş dur demiyor.